Potifar'ın eşi Excelansları Züleyha Zindan'ı ziyaret etmek istiyorlar. Efendimiz söyle Potifar'ın eşi Züleyha Hanımefendi zindanı gezmek istiyor efendim. Kendilerine eşlik edin. Efendimiz Züleyha'ya selam. Tanrıların selamı sizin ve diğer gardiyanların üzerinde olsun. Yıkık ve unutulmuş Zavira zindanına hoş geldiniz. Yüzersif varken... ...Zavira zindanına yıkık ve unutulmuş demek pek doğru sayılmaz, öyle değil mi? Bence o adım attığı her yere hayat verir. Haklısınız efendim. Bu inkar edilemez bir hakikat. Size tamamen katılıyorum. Yuzarsif zindanımızı ihya etti ve herkesin saygısını kazandı burada. Ama bence Yuzarsif söz dinlemeyen bir köle. Biz onu ceza görsün diye, bize itaat etsin diye zindana attık. Zavira da iyi vakit geçirip önderlik yapsın diye değil. <laughs> Fakat e, hanımefendi zindan zindandır ve ve e, mahkumun e, mahkumun özgürlükten yoksun olması az bir ceza değildir inanın. Ayrıca e, bu zindanın mahkumları taş ocaklarında ağır işlerde çalıştırılmaya zorlanmaktadır. ...ve Bu kadar çalıştırmak onları bir işkence sayılır. Sayın Başkardiyan Hanımefendi Züleyha buraya bedeli ne kadar olursa olsun Yüzer Sefin çektiği işkenceleri. Yakından görmek için geldi Ben e, Ben hiç anlamıyorum Mesela nasıl bir işkence? Kırbaç Ben kırbaçlanmasını ve çıkardığı O inilti seslerini Duymak istiyorum Emredersiniz efendim baş üstüne. Ben Juzar Sife değil sizin emirlerinize itaat ediyorum. Eğer beni burada beklerseniz hemen döneceğim. sip. Züleyha buraya gelmiş ve sana yapacağımız işkenceleri görmek istiyor. Onu vazgeçirmeye çalıştım ama hiç dinlemedi beni. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yuzar sefeyi zindanın ortasına alın. Bu da ne demek oluyor? Neden onu bağlıyorsunuz? Beni kırbaçlamak istiyorlar. Biraz tahammül gösterin. Bunların bir suçu yok. bekler. Evet, öldürecekler. Şeyler yaparlar. Aşağı bak. Aşağı bak. Şuna bak. Acımasızlık. Evet. Gibi gibi. Şey yaparlar. Aşağı bak. Acımasızlık. ...yanamayacak artık. Bu kadar yeter. Buna dur diyecek biri yok mu? Evet. Buna dur diyecek biri yok mu? Aa, gibi. Artık, yeter. Yaparlar. artık yeter. Artık yeter. Artık yeter. Evet. <laughs> 哈哈哈哈哈。哈 <laughs> dayanamayacağım. Bu kadar yeter. Yüzar Sife işkence yapılmasını istemiyor muydunuz? Bir kelime daha duymak istemiyorum. Bu kadar yeter dedim. Durun bu kadar yeter. Yeter. Çözün onu. Beni bağışlayın. Vurmak istemezdim ama Züleyha'nın huzurunda başka bir çare yoktu. İşkencenin inandırıcı olması gerekiyordu. Başka çarem yoktu. Önemli değil. Gidelim. Zarsif, Bir süre kırbaçlanmanı izledi. Sonra birdenbire kesin yeter artık dayanamıyorum diye bağırmaya başladı. Züleyha ilginç bir kadın. Ne öfkesi zalimlerin öfkesine... ...ne de sevgisi aşıkların sevgisine benziyor. Ne kini bellidir ne de sevgisi. Seni Züreyha için mi kırbaçladılar yani? Daha ne zamana kadar böyle üzgün ve solgun oturacaksın? Başka bir çarem mi var? Bir günlük ayrılığın yüreğimi açtığı yaraları... ...yüz kılıç darbesi ve yüz mızrakı açamaz. Bu muzdarip gönülle ne yapacağım bilmiyorum. Bana yüzarsifi zindana at dedi, attım. Şimdi de Serbest bırak diyor ama yapamam. Bunu asla yapamam. Hiç yüzersifizlendene attım. Hiç, hiç. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.